Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Hadi öyleyse başlayalım. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi iki tane klan savaşımız var. Onları yapacağız. Bu şekilde şu anda hazırda Poirier arkadaşımız saldırı yapıyor. Hemen saldırıya bir bakalım nasıl bir saldırı gerçekleştiriyor. Evet, güç iksiri kullanmış. E, orman binicisi Valkür saldırısı gerçekleştiriyor. Şöyle bir şampiyon yürüyüşü tilkiyle beraber. Çok güzel bir değer elde etmiş. Bakalım başka yerden saldırıya başladı mı? Evet, şampiyon orayı bırakıp yine terse gitti. Orada bir tane görünmezlik kullanmak zorunda kaldı Poirier arkadaşımız. Şampiyonu geri çekti ama sanırım çekemedi. İnşallah çekebilmiştir. Hani şu an sanki çekemedi gibi ama yine de emin değilim. Uzun zamandır o çekeme, çekebilmiş doğru. Ya uzun zamandır oynamayınca oyunda bazı mekanikler değişince ister istemez biraz afallama oluyor. Mazur görün. Evet, güzel bir saldırı. İçeriye doğru ordu giriyor. Görünmezlik kulesi aktif oldu. Bir tane sarmaşığı var. Onu da kullanmış. İki taneymiş. Birini kullandı. Bir tane daha sarmaşığı var. Yine aynı bölgeyi kapatacaktır diye düşünüyorum. Ordu çok güçlü ilerliyor. Güzel bir üç yıldız geldi gibi. Eline emeğine sağlık diyelim. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel ilerledi. En sona merkezi bıraktı ve ordu bütün bir şekilde şimdi sarmaşığın kalkmasını beklemeye koyuldu. Sarmaşık da kalktı. Oraya hücum başladı. Güzel bir üç yıldız. Eline emeğine sağlık. Darısı da bizim başımıza inşallah. Bu sefer ejder ordusu kullanmayacağım. Şöyle göstereyim. Orman binicisiyle bu adamın adı neydi? Onu bakayım. Ha şu. Neredesin? Neredesin? Buradasın. Mızrakçı. Orman binicisi mızrakçı kombinasyonu yapacağım. Ama maçımıza geçmeden önce şurada size şunu göstereyim. Balı Savaş'ın geçen haftaki sezonu tamamlandı ve yine birinci olduk bin dört yüz üç kupayla. üç haftadır üst üste birinci oluyoruz. İnşallah bu şekilde devam ederek efsane lige çıkacağız. Öyleyse gelin rakibimize bakalım. iki bin on üç numarasına saldıracağım. Zaten bunun on üç numaranın üstündeki bütün köyler üç yıldız alınmıştı. Burada açıkçası bu orduyu tam olarak ilk defa kullanacağım için nasıl bir savaş yapacağıma dair bilgim yok ama ufak tefek izlediğim stratejilere göre şampiyonla güzel bir temizlik yapıp geri çekip ters taraftan kraliçe ile önüne buz golemini atıp kraliçe temizliği yapılıyor. Ortadan da orduya atılıyor. O şekilde bir savaş yapılıyor. Şimdi burada şu kuşatma atölyenin olduğu yerden girip şöyle şu alanı temizleyebilirsem şampiyonla, ki bence şu havanın önünden atsam bu sefer o tarafa kayar. Buradan atacağım. Burada da klan kalesi çıkacak. Öbür tarafa bakalım. Bunun monoliti ne tarafta? Monoliti de klan kalesinin orada. Şuradan atsak hmm, evet, bunun arkasından da gireceğimiz için evet biz plana sadık kalalım. Bu havanın buradan atalım. Hemen bir bismillah diyelim. Başlayalım. Evet, plana sadık kalıyoruz arkadaşlar. Dediğimiz şekilde Buradan bir şampiyonla başlıyoruz. Bekliyoruz şimdilik. Şimdi bir görünmezlik. Tilkinin etkisi devreye girecek. O yüzden görünmezlik harcamıyorum. Şöyle bir daha görünmezlik atalım. Tilkinin de özelliği bitti. Tekrar tilki devrede. Çok güzel. Bittiği gibi bir daha atalım. Güzel bir alana girdi. Tilki tekrar aktif olacak. O yüzden bir şey atmıyorum şu anlık. Ama artık kaçırmamamız lazım. Şöyle bir erkenden kullanalım. Ya ne olur ne olmaz onu riske atmamak adına. Orada şampiyona bir tane daha attım. Kullanalım bir özellik. O bir tane görünmezlik kalsın. Şampiyonu çekelim. Çekebildik, evet. Buradan öne buz golemi arkasına atıyoruz. Temizlik yapalım orada. Bir tane de okçu atalım. Onu beklersek biraz geç sürebilir çıkmamız. Şuradan orduyu sallamam gerekiyor şu an. Evet, orduyu oradan atıyorum. Hemen bir tane önden balon. Arkasına şifacılar. Bu çırak koruyucuyu atalım. Bunu da attık. Oraya bir tane daha hemen atalım bir kelle avcısını. Şöyle kral, kralı unuttum. Şu öz-, şampiyonumuzu da bıraktık. Orduya yabancı olduğum için birazcık afalladım. Ordu dışarı kaçacak değil mi? Evet. Şurayı görünmez yapsam. Oradan şöyle de bunu atsam. Oradan doğruca içeri gider misiniz? Giderseniz güzel. Biz bunlara terse girecektik. Neden aynı yöne doğru girdik onu da anlayamadım ama. Şöyle bir koruyucu özelliği. Ya o çok dışarı dağıldı. Şu an gördüğüm şey pek hoşuma gitmese de inşallah üç yıldız almayı başarabiliriz. Bu alan daha açılmadı. Şimdi daha yeni açıldı o alan. Çok kötü bir saldırı oldu. Ama daha kraliçemizin özelliği var. Kralımızın özelliği var. Ama ordumuz kalmadı. Yani buradan üç yıldız geleceğini düşünmüyorum. Orduyu ilk defa dönüyoruz. Çok süre kaybetmişiz. Çok zaman kaybı yaşadık. Hmm. Ya ben şey düşünüyorum. Şampiyona yedi tane görünmezlik sanki bir tık fazla. Onu altıya düşürüp ya da beşe düşürüp bir öfke alsak daha tatlı olabilir gibi. Şunun da özelliğine basalım, onu eve götüreceğiz yoksa. Çok kötü bir saldırı. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir önceki saldırımızda çok rezil bir saldırı yapmıştık. Yani aslında rezil demeyelim ama orduyu yabancıladık diyelim. Mızrakçıları da sildim. Şimdiki ordumuz bu şekilde. Mızrakçının yerine Valkür ve Elektro Titan ekledim. Bu şekilde bir orduyla bu sefer saldıracağım. Bir tane de görünmezlik büyüsünü silip yerine görünmezlik büyüsünü ve dondurma büyüsünü silip yerine öfke büyüsünü aldım. Evet, bu sefer rakibin on dört numarasına saldıracağız. İnşallah bu sefer güzel bir saldırı olur ve güzel bir üç yıldız alır. Klanımıza katkıda bulunmuş oluruz. Yani köy simetrik olduğu için şu yukarıdan girmeyi düşünüyorum. Okçu kraliçenin olduğu kısımdan. Oradan şampiyonla şu kompartımanı temizlesek en azından devamı güzel bir şekilde şurayı da kraliçenin yardımıyla temizleyip ortadan da orduyu salarız diye düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Evet.
Yine plana sadık kalalım. Şuradan bir başlayalım. Görünmezlik elimizde. Şimdi atıyoruz. Oradan hasar mümkün olduğunca azalalım. Görünmezlik bitecek. Tilkimiz aktif olacak. Çok güzel. Hemen bir tane daha görünmezlik. Bir tık erken attık. Bu bizi birazcık yoracak. Tilki aktif olmanı bekliyorum. Güzel. Şimdi tilkinin aktifliği bitene kadar görünmezlik atmayacağım. Şimdi atıyorum. Şu an bu arada şöyle yaklaştıralım. Oradan tilkimiz yine aktif oldu. Çok güzel. Şöyle bir görünmezlik atacağım. Orada onunla uğraşmasaydın güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. İki tane görünmezliğimiz var. Artık tilkiyi kaybettik. Bu görünmezliği de atalım. Monolit'i alıp şampiyonu buradan çekiyoruz. Şampiyonu çekmem lazımdı. Ne yaptım ben? Sarmaşığı boşalttık ya. Neyse, vakit kaybetmeyelim. Hemen bir buz golemi arkasına attık. Kralımızı da bırakalım. Oradan aşağıya doğru kral gelirken şuradan ordumuzu sallayalım. Hemen koruyucu, balonlar, arkasına şifacılar. Şöyle valkür, titanımızı da attık. Çırak koruyucumuzu da attık. Kral yine satış koydun. Yani onu yapmasaydın güzel olurdu. Şöyle kapatsak. Yine şampiyonu unuttuk. Yani bu orduya elim alışana kadar birazcık perişan olacağız. Şuraya bir öfke büyüsü atalım. Koruyucunun özelliği de aktifken. Ya elimde şeyler kaldı. Şuraya temizlik açısından bırakalım hemen süper barbarları. Orada ufak bir hata yaptık. O hatayı yapmasaydık sarma, geri çağırma büyüsü yerine sarmaşık attım ama şu anda güzel ilerliyor gibiyiz. Şuradan iki tane kelle avcısını da atalım. Temizliğe yardımcı olması açısından süper barbarları gönderiyoruz. Şöyle bir kralın özelliğine basalım. Güzel. Orada dışarıda yok. Yine üç yıldız gelmeyecek ama buraya minyonumuzu atalım. Minyonumuz orada temizliğini yapsın. Orada sarmaşığı yanlış attım. Sarmaşığı düzgün atsaydım, yani geri çağırma büyüsü yerine sarmaşık kullanmasaydım güzel şeyler olabilirdi. Ki gerçi yine çok da kötü görünmüyor aslında ama süreden yine yiyeceğiz gibi. Kral içeride. Çok güzel, o duvar açıldı. Bir şey diyeyim mi? Sanki üç yıldız gelir gibi ama yok, süre yetmez. Duvarın açılması lazım. Duvarın aç Duvar açılmasa da kraliçe oradan görüyor mu? Göremiyor. Hadi altı, beş, dört, üç, iki. Yapma be, yapma be ya. yüzde doksan dokuz ya. Orada sarmaşığa üzüldük. Yani bekledik. Gittik yine doksan dokuzda kaldık. Şöyle bir savaşı tekrar izleyelim diyecektim. Bejno bize saldırdı. Bizim saldırdığımız yere saldırdı. Hiç affetmeden parçalıyor arkadaşlar. Aynı yerden giriyor şampiyonla. Ordusu da bakalım. Evet, aynı ordu hemen hemen. Yani ma-, genel mantığı aynı. Yok, eline sağlık diyelim şimdiden. Bejno burayı üçleyecektir. Böyle aman aman bir sıkıntı yaşamaz ise Rahat bir üç yıldız gelecek gibi buradan. Evet. Şampiyonla saat on iki yerini temizledi. O güzel, orada kraliçeyi de aldı. Biz kraliçeyi almış mıydık? Yok, biz şampiyonla kraliçeyi almamıştık. Bejno güzel ilerliyor şu an. Orada bakalım, görünmezliği kalmadı. Onu da alabilseydi çok güzel olurdu aslında monoliti. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi alttan, evet, önden golem, peşine kraliçe ve barbar kralla. Aslında monoliti almaması bir yandan ordunun içeriye girmesinin için daha güzel bir hareket oldu. Biz de monoliti aldığımız için ordu kenardan içeriye girmek zorunda kaldı. Evet, sarmaşığın birini kullandı aşağı köşede. Şampiyonun özelliği geldi. Güzel, belediye binasını da aradan çıkarttık. Arkadaşlar bu arada kanalımız yedi yüz abone oldu. yedi yüz aboneyi geçti. Bu videoyu çektiğim sırada yedi yüz on yedi aboneydik. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Like atan, abone olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, ordu çok güçlü bir şekilde ilerliyor. Kralın da özelliği kullandı. Kraliçenin özelliği hala duruyor. İkinci sarmaşığı da şun, şunun adı neydiyse artık seri top diyelim. Seri topun orada kullandığı sarmaşığın etkisi geçti. Yani süresi de var. Daha kraliçenin özelliği diyecektim. Kraliçeyi göremiyorum. Şimdi kullandı. Kraliçenin özelliği yeni kullanıldı. Full canla ve klonlarla hayatta. Buradan üç yıldız gelecektir. Zaten kaya saçarı aldık. Kraliçeyi öldürebilecek bir savunma göremiyorum ki. Önünde de süper dev varken. Boksör dev. Boksör dev mi? Boksör dev diyelim. Boksör dev varken önünde kraliçeyi bu savunmalar öldüremeyecektir. Eline emeğine sağlık diyoruz Benjin arkadaşımızın. Bu arada arkadaşlar klan oyunlarının son günündeyiz. Gördüğünüz gibi üç bin yedi yüz puan bandına geldik. Hemen bunu dört bin yapalım. Bunun bir taktiği var arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Mesela özellikle inşaatçının olduğu tarafta görevleri alırsak mesela dört muhafız kulübesi yok et diyor. Geliyoruz buraya. Burada da her şeyimiz full arkadaşlar. Bunu ilk başta göstermiştim. Bu yaylı tuzaklar yeni geldi. Şimdi onlara basıyoruz. Bu görevi aldık ya arkadaşlar. Zaten yani benim burası full olduğu için her şey max seviyede, yani benim işte şeye ihtiyacım olmadığı için geliyorum, bakıyorum muhafız kulübesi nerede? Burada. Bebek ejderleri buradan hızlıca atıp özelliklerine basıyorum. Zaten alıyorum. Hemen çıkıyorum. Ve çok kısa bir sürede hemen dört tane muhafız kulübesini yok edip altı yüz puanımı haneme yazdırıyorum. Buraya bakıyorum. Burada yoktur. O zaman şöyle bir saldırımızı yapalım. İki köşeden üçer tane attık. Burada üçün özelliğine basabiliriz. Bir içeriye doğru girdi. Ona basabiliriz.
beş hasarı iyi aldı. Onu da bastık. altıya da bastık. dört ve ikiye basmayacağım. Onları en azından öbür tarafta kullanırız. Burada muhafız kulübesi öbür tarafa koymuş adam. O yüzden burayı hızlıca alıp şunun özelliğine basalım. Zaten öbür tarafa geçince o özellik kullanılacak kendiliğinden otomatik olarak. Güzel, hiç bebek ejder kaybetmedik. Hemen öbür tarafa da bir üçleyelim. Evet, burada da muhafız kulübesi zaten dışarıda. Hemen alıp çıkabilirim ama şöyle burayı bir üçleyelim. ikinin özelliğini kullanmamıştık. dördün özelliğini kullanmamıştık. Onu uzatalım. Buraya bir beşi atalım. Şimdi ikiyi kullanabiliriz. dördü de kullanabiliriz. Buradan da uçan makinamızı bıraktık. Buraya yedinciyi atalım. Zaten rahat bir üç yıldız da aldık. Ya toplamda altı yıldız almış olduk böylelikle. Başka havaya aman aman hasar verebilecek bir şey kalmadı. Tek başına uçan makinamız da var zaten, yeterli olacaktır. Ki üç özelliği var. Şöyle özelliğine basalım. Ve iki tane muhafız kulübesi yok ettik. iki tane daha hemen yok edelim. Evet, bir sonraki rakibimizi bulduk. Evet, yine gördüğünüz gibi hemen köşede. Şuradan hepsini atalım hızlıca. Özelliklerine bastık. üç tanesini basmamız yeterli bile oldu. Kapattık. Tekrar hızlıca birini, bir rakibimizi daha bulalım. Son kulübemiz olacak. Evet, yine hemen kenara yakın bir yerde. Hepsini gönderiyoruz. Hızlıca özelliklerine basıp teslim ol diyoruz. Buradan rakibimize de güzel bir kupa vermiş oluyoruz. Bu görevimizi de tamamladık ve gördüğünüz gibi klan oyunları da tamamlandı. Ödüllerimize bir bakalım. Yani ben şu şekilde alacağım arkadaşlar. Buradan bir yirmi taş alacağım. Burada hiçbiri bana lazım değil ama yine de güç iksirini alacağım. Buradan araştırma iksirini alacağım. Buradan yeş-, engel küreğini alıp iksire çevireceğim. Buradan tabii ki de inşaatçı iksirini alacağım. dört bin kupaya ulaştığımız için ek olarak bir ödül daha alabiliyoruz. Buradan da hem inşaatçı kitabını hem de iksir ürününü alacağım arkadaşlar. Ki ama şöyle bir şey var. Ben iksir ürününü alamıyorum. Galiba inşaatçı kitabını da alamıyorum. Evet. Onun yerine şöyle bir bakalım tekrardan sizlerle. Buradan yüz taşı alacağım. Buradan da inşaatçı altın ürününü alıp onu da elli taşa çevireceğim. Yani şimdilik bu şekilde olacak. Evet. Şunu satabiliriz. Bu pek bir işe yaramıyor. Güzel. dört bin taşımız var. Belediye binası on sekizi bekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi büyülü öğelerim var. Fazla fazla da olanlar var. İki tane kahraman kitabı, bir tane iksir ürünü vesaire de var. Ve şurada da madalyamız da var. İnşaat belediye binası on sekiz geldiği gibi çok dehşet bir yükseltme yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli vakitler dileriz.